Merhaba hanımlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere patlıcan kebabı tarifi vereceğim. Hazırsanız başlayalım. Önce patlıcanlarımızı ayıklayalım. Bu şekilde pijama şeklinde soyacağız. Ben ufak patlıcan aldım özellikle kebap yapmak için. Şöyle alalım. Şu şekilde doğrayacağız, halka şeklinde. Çok ince de olmayacak, çok kalın da. altı adet patlıcan kullandım ben. Patlıcanlarımı doğradım. Bu şekilde tuzlu suya bıraktım. Yaklaşık on on beş dakika beklesinler. O arada biz köftemize başlayalım. Köftemiz için gerekli olan malzemeler: dört yüz gram kıyma, bir adet soğan, iki diş sarımsak ilave ediyoruz. Galeta unumuzu ilave ediyoruz. iki üç kaşık yeterli. Baharatlarımız: tuz, kırmızı pul biber, karabiber, kekik, yarım paket kabartma tozu. Bir tane de yumurta akımız var. Bunu bir güzel yoğuracağız. Bu şekilde yoğuralım köftemizi. Malzemeyi iyice içerisine alana kadar. Ben bir iki dakikadır yoğuruyorum. Şimdi toparlayacağım. Şekil vereceğiz. Şöyle elimizi ıslatalım. Şu şekilde yuvarlak yuvarlak patlıcan boyutunda şöyle. Bu şekilde dizeceğiz. Bir köfte, bir patlıcan olarak.
Bir çay bardağı kadar yağ ilave ediyoruz üzerine. Şimdi fırınımıza gönderelim. Yaklaşık kırk beş dakika sürecek. yüz seksen dereceye ayarladım fırını. Evet hanımlar, patlıcan kebabımız hazır. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdiden afiyet olsun. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.